Evet. Aa, iki Haziran Perşembe iki bin yirmi iki e, Memati'nin Kıçı sekizinci videosunu yapıyorum. Tabi dediğim gibi mavi bereliler üstünde hastane vardır. Yani üstün içinde anladınız mı? Mavi bereliler, mavi bereli üstünde hastane ameliyat olurlar. E, normal yerlerde ameliyat ol-, olmuyorlar, olmazlar. <clears throat> Zaten normal yerlerdeki problemli mesela normal yerlerde kangrenli <laughs> yerler kesilirken <laughs> askeri üslerde kangren tedavi edilebiliyordu mesela. Hem tabur hastanesinde diyeyim hem de mavi berelilerin üstlerinde, anladınız mı? Ee, normal yerlerde, normal hastaneler biraz sakat bırakıyor, anladınız mı? Bilinçli olarak bunu yapıyorlardı. O yüzden mavi bereliler mavi bereli hastanesine götürülürdü. Şimdi bana telefon geliyor. Memati kurşunlandı deniliyor, anladınız mı? Ee, böyle bir telefon geliyor bana. Şimdi ben bu telefonda sakın onu hastaneye götürmeyin falan falan dedim. Ama bunlar bana nasıl hastaneye götürmeyin, ölürler, ölür falan falan, ambulans çağırdık gelecek ambulans falan falan diyorlar telefondaki kişiler. <laughs> Kimler biliyor. Olsun ambulansa bindirmeyin tamam mı falan falan diyorum, anladınız mı? Ee, şimdi normal bir hastaneye giderse bu biraz sakat olacak, anladınız mı? Ee, olurdu Memati, anladınız mı? O yüzden normal hastaneye gitmemesi gerekiyordu, tamam mı? Ee, sanırım ben bunlara birlik e, üssünün adresini de vermiyorum galiba, tamam mı? Tamam ben geliyorum almaya diyorum, tamam mı? En nihayeti olay yerine gidiyorum. Evet, <laughs> bayağı bir kurşun yemiş yerde yatıyordu. <laughs> Yanımda zeytin sıvısı vardı, tamam mı? Hay- kurşuna rağmen, kan kayıplarına rağmen hayatta bulunsun diye bu zeytin sıvısının belli bir e, noktaya enjekte edilmesi biraz ömrü uzatırdı. Şimdi bu ara ambulans aslında gelmesi gerekirdi ama gelmedi. Bunun nedeni de Memati'ye bu suikastı düzenleyenler birkaç e, ileride bu ambulansın önünü kesmişler. Anladınız mı? Ambulansın buraya ulaşmasını engellemişlerdi. Memati'ye kim suikast e, düzenledi diye de soracak olursanız aldığım bilgiler doğrultusunda Egeliler, yani Alaylılar. Burada hatta bir örgüt ismi de geçiyor ama muhtemelen bu örgüt ismi de yine Ege'ye ait, anladınız mı? Ee, burada yerde yatıyordu. Bayağı da bir kurşun yemişti. Bayağı da kay-, kaybetmişti. Yanımda zeytin sıvısı vardı. Gittim doğru yere enjekte ettim. Anladın mı? Sonra aldım bindirdim arabaya. Kendisi mavi bereli üstüne götürüyorum. Anladın mı? Hmm, vesaire. Üste teslim ediyorum. Üste giriyorum da sanırım, anladın mı? Biraz ameliyatında bulun, üstü, üstte ameliyatta da bulunuyorum sanırım, anladın mı? Kurşunları çıkartıyorlar falan falan. Valla doğru müdahale ettim falan dediler, anladın mı? Doğru yere enjekte etmişsin falan falan. Tabii kıdem subayım, tabii <laughs> doğru yere enjekte edeceğim de neyse falan falan, anladın mı yani? E, bu kadar. Her şey böyle oldu, anladın mı? Telefon geldi. E, ya, Memati'yi vurdular, yerde yatıyor falan dedi. Ambulansa haber verip gelecek falan falan. Dedim sakın dedim ambulansa bindirmeyin, hastaneye de götürmeyin falan. Nasıl ölür yoksa delirdin mi sen falan diyor telefondaki kişiler. Artık kimseler <laughs> şimdi çıkartamıyor. Lan bindirmeyin diyorum, götürmeyin normal hastaneye diyorum, anladın mı? Ee, böyle diretiyorum da yani, anladın mı? Ben geleceğim şimdi oraya diyorum, tamam mı?
Valla bilmiyorum. Şimdi benim bir ara helikopterlerim var. Burada tabii helikopterlerimle daha erken ulaşım da sağlayabilirdim sanırım. Anladım. Ona mı güveniyorum? Hani şimdi sen ben burada birlik üssünü arayıp e, Memati şurada vuruldu, yatıyor yerde, gidin diye, diye diyebilirdim. Galiba o zaman Mavi Berelilerden bir e, tim gelip Memati'yi almak için hastane, üssü hastanesine götürmek için. Ama öyle de yapmadım sanırım. Bilmiyorum. En nihayeti oraya gidiyorum. Bunlar ambulansa aramışlardı ve ambulansa gelmemişti. Aslında gelmesi gerekiyordu yani süre babında. Nedeni de birkaç sokak ötede diyeyim. E, engellemişler bu ambulansı, anladınız mı? E, valla ben de zeytin sıvısı vardı. Bu sıvıyı doğru yere enjekte edince bu gibi kan kayıplarına rağmen, anladınız mı, şey oluyordu. Gittim doğru yere bastım, anladınız mı? Sonra artık helikopterimi diyeyim, arabaya mı koydum. Birlik üstüne doğru götürüyorum Memati'yi. Gidiyorum, orada ameliyat alıyorlar. Anladınız mı? Üstte. E, ben ameliyata da girdim. Yani orada takıldım bakayım ne olacak. <laughs> Anladın mı? Şey olarak da yani takılıyorum, anladın mı? Sonra öyle canlı sıkıntı yok, iyileşti diyor. Yani kurşunları çıkardılar. Kim vurdu? Egeliler ve Alaylar denildi. Bir örgüt ismi de geçti ama hani o da örgütte muhtemelen Ege'ye ait, Egelilerin kontrolü bir örgüttür denildi, anladın mı? Böyle bir e, sonuç olarak da şey yapayım. Yazık, bu başından bayağı kötü <laughs> olaylar geçmiş. Biraz acıdım yani kendisine. <laughs> Yani benim şeyimde böyle gerçekleşti bu olay. E, ben telefonda da özellikle dedim yani mavi berelilerin e, normal hastaneye gitmeleri yasak. Normal hastaneye gidince bunlar bir de askerlik yapamıyor, <laughs> anladın mı? Sakat sakat oluyorlar. Bu hastane genelde bilinçli olarak bunları sakat bırakıyor, anladın mı? O yüzden yasaktı. Burada yani aslında bu ambulansı engellemekle doğru yaptılar muhtemelen, <laughs> söyleyeyim tamam mı? <laughs> Yani öyle diyeyim size. Ama ben de telefonda ikaz ettim hani hastaneye götürmeyin e, Memati'yi sakın diye. Anladım, ben geliyorum şimdi dedim. Birlik üstüne haber vermedim. En nihayeti ben olay yerine gittiğimde yerdeydi. Bayağı kan kaybetmişti. Yanımdaki zeytin sıvısını doğru yere e, enjekte ettim. Memati'nin mavi bereli üstüne de haber vermedim. Hani haber versem sana bitimine çıkacaktı, anladın mı? Ama burada bu üstten çıkan ambulans e, zırhlı araç öncülüğünde çıkıyordu. E, zırhlı aracın çıkması biraz zaman kaybıydı. Hani anladın mı? Bir on beş yirmi dakika belki zaman kaybı olabilirdi. Anladın mı? Öyle bir şeyler var ama prosedürler gereği. Neyse. En iyisi gittim. Yerde yatıyordu. Bayağı bir kurşun yemişti, anladın mı? Şey olaraktan. Tabii mavi bereli üstüne mi götürdün, tabur üstüne mi götürdün diye sorabilirsiniz. Ee, iki üstte de has, e, üstün hastaneleri vardır, tamam mı? İşte Memati'yi böyle araba ya da helikoptere bindirip üstüne götürüyorum. Ama öncesinde zeytin sıvısı doğru yere enjekte ettiğim için e, o yüzden hayatta kalmıştı. Uzaktan ateş edilmişti. E, bu yüzden biraz vücudundaydı sanırım, kafasında falan kurşun yoktu, anladın mı?
Uzaktan vurmuşlar, arkadan vurmuşlar, kaçmışlar sonra, anladın mı? Öyle bir şeydi yani, kafasına kurşun olmaması da iyi ama hani kafasının içinde kurşun olsa böyle hani şimdi kurşun var, bir kurşun vardır, atarsın paramparça <laughs> olur, anladın mı? Ama bir de kadar dandik kurşun vardır. Hani girince mesela o da halledilebilirdi ama valla uzaktan ateş ettiler, bedenine geliyor kurşun, anladın mı? Yerde yığılmış yatıyordu, anladın mı? Kafasına kurşun değmedi. Hatta bunun sohbetini yaptım oradakilerine. İyi ki kafasına gelmemiş dedim. <laughs> Yoksa öyle kurtarmak zor olur dedim yani, anladın mı, şey olaraktan. Neyse. <clears throat> Tabii bilmiyorum, kendisini gazino müdürü yapmakla biraz kötü mü ettim galiba, yani biraz fazla üst dışında oturması gerektiği için biraz fazla hedef oluyordu galiba ama sanırım şimdi buradan şey yapınca birkaç onbaşı, diğer onbaşılara dair de başka şeyler çıkabilir, <laughs> anladın mı? Altını çizeyim yani. Neyse öyle oldu yani. Bana haber verdiler. Ben özellikle normal hastaneye götürmemelerini konusu uyarıyorum, tamam mı? Nasıl götürmeyiz, ölür adam falan falan denildi, anladın mı? Yanına gittim. Uzaktan bedenine isabet eden kurşunlar vardı. E, kafasına sanırım kurşun isabet etmemişti. Zeytin sıvısını bir tarafına enjekte ettim. Sonra koydum arabaya ya da helikoptere. Üstüne götürüyorum. Orada ameliyat alıyorlar. Ameliyat başarılı geçti deniliyor. Anladım şey olaraktan. Ee, öyle söyleyeyim. Vesaire. Sonra e, öyle çıkıyorum. İşime bakıyorum. Yani kimseyle ilgileniyorumdur. Tabii ben o ara bilmiyorum. Anladım. <laughs> Şey olaraktan, tamam mı? <clears throat> Memati'nin Kıçı sekiz böyle, anlatabiliyor muyum? Suikastı düzenleyenler kimdi? Denildiğine göre Egeliler, alaylar mı ne yapmış, anladın mı? Malum şimdi benim orada dediğim gibi bir e, ne yaptım abiler? Oraya gittiler Ege'de operasyon çektiler, anladın mı? E, roket atarları havaya uçurdular, tamam mı? E, vesaire bilmiyorum, o tarz şeyler olabilir tabii şey olaraktan, anladın mı? Tabii bu Egelilerle dair diyeceğim özellikle bir örgüt ismi söyledi. Hani bunlar daha çok kadınları tetikçi olarak kullanıyor. Yani tabancayı ateşleyen genellikle kadın oluyormuş. Anladım bunlar da. Anladım. Ondan şöyle söyleyeyim. <laughs> Yani bu olaydan sonra birkaç kadın e, paketlenmişse, anladın mı? Vesaire yani. Neyse e, ben de durum tam olarak böyle oldu. Telefonum çaldı. Memati'yi vurdular falan, ambulans haber ver falan, burada falan, ambulans gelecek falan. Ambulans gelmiyor. Ambulansı engelliyorlar. Ama ben de özellikle e, şey dedim bunlara, hastaneye götürmeyin, ben geleceğim, ben başka yere götüreceğim <laughs> dedim. Anladın. Burada tabii seçeneklerimden biri Memati'nin askeri üssünü arayıp, anladın mı, oraya bir ambulanslı tim yollamaktı, anladın mı? Ama onu yapmıyorum. Herhalde burada zırhla geliyorlardı çünkü genelde bunlar. Anladın mı? Sonra biraz daha uzun sürerdi. İki dakikaya gittim aldım. Enjekte ettim sıvıyı. Arabaya ya da helikoptere koydum. İki dakikaya götürdüm yani, tamam mı?
Orada ameliyat aldı. Hani bir şeye bakayım ne, ne olacak durum, finto mu tamam mı diye bir gireyim dedim ameliyata. Kurşunları çıkartıyorlar. E, tamam filan deniliyor. E, bu kadar. E, burada ekstra söyleyeceğim bir şey yok. İşte Memati'nin kıçını sekizinci kez böyle kurtarayım. Özellikle o zeytin olayı. E, zeytini şey yapmasaydım ölecekti galiba, anladın mı? Bilmiyorum, burada bu gibi durumda kalbe mi enjekte etmek gerekiyor ya da şah damarlarına mı, anladın mı? Böyle bir yolu vardı ama oralara bir şey diyemeyeceğim, tamam mı? E ben tabii hakiki zeytin sıvısı <laughs> şey olaraktan vardı. E, çünkü o şeyin. Biliyorum bu ara çimsayla ilgilendiğim aralardan biri, anladın mı? Valla biliyorum, telefonum çaldı, böyle dediler. Gittim, öyleymiş gerçekten, yerde yatıyordu. Dayadım zeytini, attım arabaya da helikoptere, üstüne götürüp orada ameliyata alıyor ve iyileşiyor kendisi, anladın mı? Tabi benzer durum onbaşı, diğer onbaşılar üzerinden de anlatabilirim ama bilmiyorum, ya da diğer mavi bereliler üzerinden anlatabilirim vesaire yani. E, Memati'nin kıçı sekiz tam olarak böyle oldu. Kim vurdu Memati'yi? Egeli ve Alaylılar ve örgüt, bir Ege'ye ait bir örgüt, kadınları tetikçi olarak kullanıyorlarmış. Anladın mı? Silah, bunlar kadın erkek dolaşıyor, anladın mı? Silah olay yerine gelene kadar erkek taşıyormuş. Oraya gelince kadına veriyor <laughs> silah. Kadın sıkıyor. <laughs> Yani bu olaydan sonra bilmiyorum tabii, burada bir dava süreci dönmüş olabilir bu İzmirlilere veya Egelilere dair, anladım. Oraları bir şey diyemeyeceğim. Ama Memati'nin kıçını sekizinci kez kurtarıp hayata böyle döndürüyorum. Memati tamam mı? Öyle kur. <laughs> Vesaire. Yani şey olarak da bir onbaşıları dadanmışı vardı hani en nihayetinde, anladın mı? Mavi bereleri kontrol etmek için daha çok burada öyle bir şeyler döndü ama vesaire, neyse şey olarak böyle yani. Ya da başka bir şeyden e, bilmiyorum yani, oralara şey diyemeyeceğim. Yani binbaşılar genelde tabur askerleriyle hareket ediyorlar, anladın mı? Genelde bu yüzden mavi bereliler öyle bir şeyler var oralarda, anladın mı? Ya şimdi tabur da kalabalık. Yani tabur ne? üç yüz, şimdi bu mavi bereli üsleri üç yüz beş yüz kişiyle oluşurken e, tabur neydi? Yani aşağı yukarı üç yüz bin kişi mi? Yani üç yüzde bin kişi arasında askerlerden oluşuyordu. Şu olarak, anladın mı? Daha çok binbaşılar hem tam tabur daha kalabalık ve daha e, yönet, yönet bir şeydi yani. Orada orada taburla dağılıyordu. O yüzden binbaşı denince yeşil bere aklı geliyordu. E, mavi berelerin onbaşıları vardı, anladın mı? Vesaire. Öyle, orada öyle bir şeyler var ama hani en nihayetinde dediğim gibi binbaşılar da buraya teftişe falan gidiyordu birlik üstlerine, anladın mı? Neyse, e, Memati'nin kıçını sekizinci kez nasıl kurtardın? Anında böyle kurtardım. Tamam mı? E, çok kıç kurtarıcı bir e, kıdem subayım şey olaraktan.
Anlatabiliyor muyum? Ee, buraya şimdilik eklemek istediğim bir şey yok. O Memati'nin vurulduğu yere şeyle mi gittin, helikopterle mi gittin, arabayla mı gittin? Oraya da bir şey diyemeyeceğim ama hani helikopter olabilir. Yani ben çünkü şimdi burada birlik üstüne haber vermem gerekiyordu ama hani daha hızlı birlik üstüne ulaştıracağımı düşündüğüm için anladım, haber vermedim sanırım. O zaman helikopterle gitmişimdir buraya, anladım mı? Muhtemelen. Ee, valla yerde yatıyordu. Uzaktan ateş edilmiş, kaçılmış. O yüzden bedenine isabet etmişti ama iyi isabet etmişti. Sanırım kafada kurşun yoktu. Anladım. Bu iyiydi sanırım. Valla sıvıyı diyeyim enjekte ettim doğru yere. Anladım. Sonra attım helikopteri diyeyim galiba. Uçuyoruz birlik üstüne. Anladım. Orada e, Memati'yi birlik üstüne sokuyorum. Orada ameliyata alıyorlar şey olaraktan. E, ben de ameliyata giriyorum. Ameliyat e, tamam tamam diyorlar. İyileşti, sıkıntı yok diyor. Riski atlat deyince de sanırım gidiyorum ben şey. <laughs> Gizli kahraman olarak yine. <laughs> Şey olarak da yanlış anlaşılmasın, tamam. Yani gizli kahraman olarak kalmak istemiyorum. Şey olarak şey tabii. E, vesaire. Tabii onbaşılardan daha çok subaylarımız sorumluydu. O zaman kıdem subay olarak onba- subayların yapması gerekeni mi yapıyordun? Neyse yani şimdi Mehmet tabii tanıdık şey olarak hanım gazinonun müdürü. Yani şey olarak şey tabii onu iş genelleştirmekten ziyade şey olarak tanıdık. Anladın mı? <laughs> Vesaire. Valla bu olay böyle oldu. Ee, kıçını kurtardım. Zaten alışmıştım kıçını kurtarmaya. <laughs> Artık benim için anormal bir durum değildi. Çok e, standart bir prosedür oldu. Memati kıçını <laughs> kurtarma prosedürü, anladın mı? Ee, o yüzden prosedürü uyguladım. Ee, ve Memati'nin kıçını kurtarıyorum. Anladın mı? Ee, bu konuyu ekse diyeceğim şimdilik bir şey yok. Kim vurdu? Alaylar, anladın mı? Deniliyor. Bir de örgüt ismi geçiyordu ama öyle söyleyeyim. Dedim erkekle kadın aynı anda yürüyorlar. O olay yerine gereken <laughs> kadar kad- erkek taşıyor silah. Orada tam kadına silah veriyor, kadın ateşiyor. Böyle bir örgüttü <laughs> ama Ege'liler, anladın mı? <laughs> Orada öyle vesaire. İşte sekizinci kez Memati'nin kışını anında böyle kurtardım. Ee, dedim biraz bende de alışkanlık oldu. Yanlış yaşı olmasın <laughs> tamam. Ee, ama e, bir de o şeyden yani birlik üstüne haber vermedim ama herhalde helikopterini daha hızlı götürürüm diye şey yaptım, anladım. Onun dışında normalde yani ben telefonda ne normal hastaneye götürmeyi falan dedim ama bunlar ambulans zaten haber vermişlerdi. Ee, ama ambulans olay yerine ulaşamadı. Orada bir yerde önü kesilmiş. Anladın mı? Orada duruyordu. Sokak, birkaç sokak ötede diyeyim. Bir yerlerde duruyordu o ambulans. Anladın mı? Ee, mavi bereler neden helikopter kullanmıyor? Çünkü helikopteri vururlar ve helikopter düşünce daha çok e, sıkıntı olur. Anladın mı? Şimdi mavi bereleri, anladın mı? Genelde şimdi mavi bereleri neden ya helikopteri yoktur şeklinden ziyade Bu ambulans işlerinde en azından şehir içinde mi ne helikopterle gitmek taraftar değillerdir. Helikopter da düşme olasılığı daha fazladır, anladın mı? Bir mavi bereli almaya gidince falan mahalleye ya da şehir içine. Helikopter o yüzden prosedürleri gereği sanırım bir şehre helikopterle gitmek yerine zırhlı araç ve ambulans öncülüğünde gidiliyordu. Anladın mı? Mavi bereliler öyle yapıyordu falan. Neyse ben de şey olarak o şekil e, öyle bir şeyler de var mavi berelilerle ilgili ama bilmiyorum, biraz doğru tarafları da olabilir sanırım, anladın mı? Yani helikopter sonuçta zırhlı araçtan bayağı bir pahalı mı, anladın mı? Ya da daha mı motoru başarılı bilmiyorum yani, öyle bir prosedür yani sordum herhalde ambulans mavi şey diye var mı diye falan. Yani böyle kırsal yerlere evet varmış ama böyle şehirli yerlere ambulans helikopterlerini prosedür gereği sokmuyorlarmış. Ambulans ve zırhlı araç eşliğinde gidiliyormuş mavi beyler, tamam mı? E, şey olarak Memati'nin kıçını tam olarak sekizinci kez kurtarışım böyledir. Hani diğer kurtarışlarımdan belki önce belki sonradır. Hani sıralamada emin değilim ama hani toplamda sekiz adet etti bununla birlikte. <laughs> Biraz alışkanlık da oldu ama en nihayetinde e, hallettim yani şey olarak da.